Evet, yolda giderken köprüdeyim. Arabamda hiçbir şey yok, otobandayım. Arabam giderken yine böyle uğultu olan bir ses arabamda oluştu. Hiçbir şey yok. Normal trafikte seyrederken Renault Kadjar'ım uğultu yaptı. Teybi açayım. Teybim çalışıyor. Arabam bu diye ses yapıyor. Şimdi bana bir Renault mühendisi desin ki bu olaylar normal. Renault Kadjar bunları yapar. Sevgili Renault mühendisleri, sevgili Renault Türkiye çalışanları, bir araba getirttiniz, bana verdiniz. Aracım mükemmel derecede süper. Her şey normal diyorsunuz. Aracımı alıyorsunuz servise. beş gün test ediyorsunuz, inceliyorsunuz. Hasan Bey her şey normal diyorsunuz. Ama anlam veremediğim tek şey var. Bu saçma sapan uğultular. Araç şu anda bu halde. Kolona yaklaştırıyorum şimdi sesi duymanız için. Şimdi bana bu olayın normal olduğunu anlatacak bir Renault yetkilisi arıyorum. Beni arasın Renault mühendisleri, desin ki Hasan Bey aracınızdaki her şey normal. Bu araçta hiçbir sorun yok. Biz Renault mühendisleri, Renault çalışanlar olarak bu aracın bu olayını normal olarak görüyoruz. Bu araçta bu olay standart. Ben de diyeyim ki teşekkür ediyorum, araç mükemmel üretilmiş. Yolda giderken aracı durduramıyorum. Bu aracın bu hatayı gidermesi için aracımı stop etmem gerekiyor. Kapıları açıp kapatıp kilitlemem gerekiyor. Beynini sıfırlamam gerekiyor işin Türkçesi. Ondan sonra bu sesin kesilmesi gerekiyor. Yani bu ses bitmiyor. Şimdi emniyet şeridine geçiyorum. Neden? Çünkü bu sesten kurtulmaya çalışacağım. Köprü trafiğinden çıkıyorum. Sevgili Renault çalışanlar, uzun bir kayıt olacak bu. Yaşadığım mutluluğu size anlatamıyorum. Renault Kadjar sıfır aldım bu arabayı. Aracım şu an daha beş bin kilometrede. Hiçbir şey yok. Aracımda her şey normal. Ben bunu Kemal Tepetoğulları Kadıköy Renault servisine iki kere teslim ettim. Aracımı iki kere incelediler. Ve çıkan sonuç, bütün mühendislik çalışmaları sonucunda Renault Meis mühendisleri de baktı aracına. Biz de inceledik. Aracın beyinden yazılımları aldık. Baktık. Çıkan bütün her şey normal. Sonuçlar normal. Aracınızda bir hata yok. Aracınız sağlam. Hiçbir sorun yok. Ya ben aptalım.
Şu an emniyet şeridinde durdum. Aracımı stop ediyorum. Araç stop etti. Aracımın anahtarını alıyorum. Önce aracın açıyorum. Aracın kapılarını kapatıyorum. Ondan sonra aracımı kilitliyorum. Aracı kilitlediğim anda uğultu kesildi. Aracımı açıyorum. Aracımı çalıştırıyorum. Aha. Stop ettim, çalıştırdığım halde uğultu geri geldi. Nasıl bir arızasın sen?
Ya Beylerbeyi'ne gideceğim ama.
Dümdüz çıkın, ilk sağdan girin. Kavacık Anadolu Hisarı çıkışından çıkın, dümdüz gidin.
Tamam.
Evet, aracın teybini kapattım. Uğultu kesildi. Şu an aracımın teybi çalışmıyor. Onun çalışması için aracı tekrar stop ediyoruz. Böyle süper bir Kadjar'ım var benim. Otoban kenarında durdum. Renault Kadjar'la mücadele ediyorum arkadaşlar. Aracımı kilitledim. Her şeyi sustu. Aracımı çalıştırdım. Hı, teyp çalışacak mı acaba? Çok merak ediyorum. Çalışmadı.